Merhaba arkadaşlar, Fenomen Ailesi kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün günlerden intikam günü. Biliyorsunuz Özcan abiniz daha önce bana kışkırtma yapmıştı. Siz de bana abla intikam al, intikam al hep dediniz. Ve bugün Özcan'a öyle şeyler yaşatacağım ki onu doğduğuna pişman edeceğim.
Ne yapıyorsun ya? Tamam mı? Ah!
Oğlum Polat, kamerayı düzgün tutuyorsun, tamam mı? Güzel çek beni. Özcan abiniz içeride uyuyor. İlk kışkırtmamız Arkadaşlar Özcan abiniz içeride uyuyor.
Tamam anne.
Biraz bakım zamanı. Gel Polat.
Çık oradan.
Ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar kışkırtma böyle olur.
Ah! Ah! Bacağım, bacağım.
Daha ona neler yapacağım. O bana neler yapmıştı? İntikam günü bugün günlerden. Ay şu kıllara bakın.
Ah!
Bunlar ne? Ay. Ay bunlar ne?
Arkadaşlar intikamını alacağım.
Ama sen de bana yapmıştın. E bakım yaptım arkadaşlar bakın. İstiyorsan bütün bacaklarını temizleyebilirim yani. Kız bu kıllar ne öyle kız? Bir Belgrad ormanları gibi.
Arkadaşlar şimdi ikinci kışkırtmaya geçiyoruz. Arkadaşlar Özcan abiniz içeride bacağıyla uğraşıyor. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Özcan abinizi dışarıya yollayacağım. Çamaşırlar yere düştü diyeceğim. Özcan abiniz gidecek dışarıdan çamaşırları toplarken ben de banyodan bir kova buz gibi suyu Özcan abinizin kafasından aşağı dökeceğim. O bana neler yapmıştı hepiniz şahitsiniz.
İntikam zamanı.
Gün intikam günü arkadaşlar.
Evet, intikam zamanı.
Onu ağlatacağız.
Çok kötü şeyler var.
Evet, ağlatalım.
Evet gel Murat.
Neden ağlatak? Ağlatalım.
Başla.
Murat git bak bakalım bana ne yapıyor. Arkadaşlar şimdi sürekli geliyorum.
Çok, o sana çok kötü şeyler yapmıştım.
Neler yaptı?
Evet, anne çok kötü şeyler yaptım.
Şimdi var ya.
Kafasını hortumla yıkamıştı.
Yeni hortumla yıkamıştı. Yani aslında denize atmak istiyorum da evde oldu arkadaşlar.
Evet. Ne oldu?
Arkadaşlar şimdi Özcan abimize gidecek, çamaşırlar dışarıya düştü. O da gidecek bahçeye. Suyu kafasından aşağı dökecek.
Ben niye mi?
Ay benim, benim intikam alacağım, sen karışma.
Ee, aşağı.
Özcan bir şey söyleyeceğim. Balkondan aşağı çamaşırların düştü. Gidip getirir misin?
Oğlum getirsin.
Yok sen getir hadi.
Ben niye getiriyorum?
Sen getir.
Oğlum var, kızım var. Boş yere mi yetiştirdik?
Hayır hayır sen getir ya. Oğlum oyun oynuyor kızım hadi.
Ya nasıl? Sude getirsin.
Sude de oyun oynuyor getirmez. Ay buraya yapıştı Allah davul etmesin.
Betül sen git alsana.
Yok o da gitmez.
Ee, o da gitmiyor. Ben de gitmiyorum. Ben de video izliyorum.
Sen gideceksin sen. Hadi git getir hadi.
Sen git.
Hadi ya.
Sen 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 sen.
Eğer var ya bak bu işte de bir şey varsa ben sizi mahvederim. Ben size söyleyeyim bak.
Yok yok be. Ne yapacağız sana ya?
Bu işte bir şey varsa ben sizi mahvederim.
Ne yapacağız ya? Arkadaşlar Özcan abiniz gitti çamaşırları getirmeye. Ben de şimdi kovayla suyu alıyorum.
Al şunlara baksana ya. Ha!
Kışkırtmaya gel. Ne oldu? Hadi ya.
Sen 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 sen.
Eğer var ya bak bu işte de bir şey varsa ben sizi mahvederim. Ben size söyleyeyim bak.
Yok yok be. Ne
Ha!
Ha, sen beni hortumla ıslatmıştın. Gün intikam günü. Niye seni? Arkadaşlar küllüğü düşürdü.
Bak soda kırıldı.
Tek sıçramız.
Hadi bahçe, bahçe temizleyelim bahçeyi, tamam mı?
Oley, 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 oley.
Tamam mı?
Öyle. Oh. Oh canıma değsin.
Açamıyorum.
Canıma değsin.
Bak. Bak. Neredesin? Gözümü açamıyorum.
Buradayım. Ay.
Kime vurdu?
Betül. Üfle.
Gel, gel kızım gel. Bak gözümü açamıyorum. Göz...
Otur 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 sakinleş otur. Otur tamam otur.
Bak.
E, otur tamam otur.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Otur otur otur.
Polat seni de yaktım oğlum. Sen bununla işbirliği yapıyorsun. Seni de yaktım.
Arkadaşlar sevgili sevenlerim, Özcan abimiz şu an içeride yıkanıyor. Ve ben onun kafasına şak diye yumurtayı vuracağım.
Daha yeni çıktı annem ama.
Bana ne? O bana acıdı mı oğlum? O bana neler yaptı? Şak diye burasına geleceğim. O sesi duyacaksın. Kafasına vuracak.
Bak Salih bir şey yapma bak. Salih.
Yok canım hiçbir şey yapmam sana.
Salih. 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 Ya Salih ya.
Arkadaşlar tam banyodan çıktı. Kışkırtma budur işte ya.
Ben sana
Kuş sıçtı kafana. Aa, ay buraya kadar getir.
ben sana yaptım bunu.
Gizli
Ben sana
Yaptı.
çekiyor.
yumurta yaptım mı?
İki sene önce yapmıştın. Eski videolarda, kışkırtma videolarında var arkadaşlar. Fenomenailesi kanalında.
Konuşma lan.
Yarattık. Salih ablanıza kışkırtma diye videoya girin. Orada yaptı bana.
Arkadaşlar.
Hadi bir daha yıka.
Sizce Özcan abiniz bunun altında kalır mı?
Biz el aleme iyilik yapalım, el alem bize yavşaklık yapsın. Yok ya.
Arkadaşlar kışkırtmaya devam ediyoruz. Özcan abimiz içeride duşta. Ve burada gizli kameramız var. Bakın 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 buraya sakladım. Hayatta göremez onu arkadaşlar. Ben kapının arkasına geçeceğim. Onun kafasına geçireceğim. Bununla da ıslatacağım. Haydi.
Salih. Nereye gitti bunlar ya? Salih! Salih! Yani vur! Üstü başına da. Yapma yapma! Yapma! Salih yapma! Bu ne?
İntikam.
Ya bu ne?
İntikam. İntikam.
Salih! Salih! Yani vur! Üstü başına da. Ya Salih'e bak!
İntikam. Ay seni ne güzel ıslatıyorum.
Salih! Çık! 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 Şuna bak ya, gizli kamera koymuşlar bir de. Kapat şunu!
Kışkırtmaya devam.
Özcan!
Ne?
Polat'a bir şey oldu, koş!
Yemezler.
Vallahi koşsana!
Baba çok acıyor.
Ay Polat! Oğlum!
Anne parmağım çok kötü acıyor.
Koş! Parmağını kesti!
Yalan söylüyorsun.
Vallahi parmağını kesti!
Doğru söyle.
Kestim baba.
Vallahi!
Bak Salih'e bak, bir şey yaptınız değil mi?
Baba hayır, çok kötü acıyor.
Üf.
Yap.
Arkadaşlar görüyorsunuz Salih ablanız çok güzel kışkırtmalar yaptı.
Abi yeter, vallahi yeter ya.
Bitti bitti vallahi bitti.
Yeter, ben seni bu kadar uzattım mı ya?
Arkadaşlar kışkırtmamızı beğendiniz mi? Vallahi çok emek verdik. Özcan abinizin hali burada. Bir dahaki kışkırtmamız nasıl olsun yazın bakalım.
Bir dahaki ben yapacağım arkadaşlar. Yorumlara yazar mısınız? Özcan abiniz Salih ablanıza hangi kışkırtmalar yapsın? Yorumlara yazın arkadaşlar. O kışkırtmaları Salih ablanıza yazacağım arkadaşlar. Kışkırtma sırası bende. Yorumlara yazın, bekliyorum.